Fotoğraf, belleğimi, kimliğimi ve bilincimi oluşturan evreni nasıl algıladığımı gösterebilmenin bir yoludur. Fotoğrafladığım fiziksel nesne ve nesneye ait bilgiler, o nesneden duyularım aracılığıyla bana verilen şeyler değil, bilincimin o nesneyi o şekilde kurmasıdır. Gözlerimle gördüğüm nesneler dünyasını tabii ki inkar etmem. Fakat onlara ilişkin bilgilerin mutlaklığından şüphe duyar ve nesneye ait kendi öznel bilgilerimi soyut fotoğraflarımda dile getiririm. Objektifin önündeki gerçeği sensör üzerine resmettikten sonra sayısal işleme programlarındaki temel fotoğraf ayarları ile bilincimdeki gerçekliğe yaklaştırmaya çalışırım. Sonuçta bu sonsuz çok insan için soyut fotoğraf oluşturmak kolay gibi görünür. Sonsuz olasılıklar arasından istenildiği kadar soyutlama yapılabilirmiş gibi gelir. Fakat estetik unsurları barındıran bir görüntü oluşturabilmek için bu sonsuz gibi görülen olasılıkların ne kadar sınırlandırıcı olduğu fark edilir. Fotoğraf makinesinin bakacından görülen kareler, fotoğrafik estetik unsurları her zaman içermez. Fotoğrafçı bir ressam gibi canının istediği unsurları yüzeye resmedip istemediklerini resmetmeme şansına sahip değildir. İyi fotoğraf elde edebilmek için üç temel konuyu bilmek gerekir. Bunlar teknik, ışık ve görmektir. Fotoğrafı çekilecek olan konunun iyi fotoğraflanması bu temel bilgilerin iyi uygulanmasına bağlıdır. Bir fotoğrafın iyi fotoğraf olabilmesi için fotoğrafçının anlamlı bir gözle görmesi, tek nesnenin rengi de dokusu da görme duyumuz ile ışık koşullarına göre farklı algılanan özellikleridir. Her ikisinin de mutlak gerçeklikleri görme duyusu ile algılanamazlar. Işığın şiddetine, eğimine göre rengi de dokuyu da farklı algılarız. Fotoğrafik soyutlama anlayışım renk ve dokuya dayanır. Objektifin gördüğü gerçek görüntüyü temel fotoğraf ayarlamaları ile kendi algısal gerçekliğime yaklaştırarak soyutlarım. Renk, doku ve yapısal özelliklerin ön plana çıkmasını sağlayarak soyutluluk hissini kuvvetlendiririm. Daha önceki çalışmalarım doygun renkler ve fırça darbelerini andıran yüksek kontrasta dayalıyken bu sergide yer alan son dönemdeki çalışmalarım monokrom soyutlamalar üzerinedir.